Ghost Force, parıltıda korkma. Gölgeler duvara kaybolurlar bir anda. Karanlık sokakta uyuyamaz ki asla. Korkular yok olsunlar. Ghost Force, Ghost Force, enerji var. Ghost Force, Ghost Force, ürkünç anlar. Işıkla sonsuz parlar. Ghost Force. Suretler var havada, iyi bakmalı etrafa. Ürkünç karga uyukta gizlice gölge içe. Ghost Force, Ghost Force.
Işık ekibi sete lütfen.
Tamam, geliyorum.
Vay canına, saat on iki on beş. Geç saate kadar uyuma rekorunu kırdın.
Evet, harika değil mi? Hafta sonları rahatlama zamanımdır. Annemle babam nerede?
Brooklyn Köprüsü'nde filmlerini çekiyorlar.
Şu pil olmadan bir şey çekemezler.
Merhaba baba.
Liv, bir sorunumuz var. Annen kameranın pilini...
Düzeltiyorum. Baban kameranın pilini unutmuş.
Sorun değil, ben getiririm.
Sağ ol tatlım.
Sağ ol.
Tahmin edeyim, gelmiyorsun.
Sana söyledim, rahatlama zamanımdayım. Hah, ucuz atlattık.
Liv!
Merhaba, ne haber Mike?
Charlie doğum günümde onunla yürüyüşe çıkmamı istedi.
Gerçekten mi? Ne güzel.
Hayır, güzel değil. on beş buçuk dakika sonra buluşacağız ve ben daha hediye bulamadım. Bana yardım etmelisin.
Ne, kim? Ben mi? Hemen şimdi mi?
Evet, ona ne alacağımı sen söyleyebilirsin.
Şey ama benim...
Lütfen.
Ah, tamam, peki, yardım edeceğim.
Evet.
Ama acele etmeliyiz, gidelim.
Ha, evet haklısın. Sohbetimiz zaten yirmi altı saniyemizi yedi.
Merhaba. Ne zaman çekiyoruz? Bir saattir buradayım ve artık güneşin esnek tenimi yaşlandırdığını hissedebiliyorum.
Oh, Güneş Adam, seni çok seviyoruz. Merak etme, uzun sürmeyecek. Ayrıca terlersen makyajın akar.
Ee, Liv hala neden gelmedi?
Biliyor musun, sanırım doğaçlama yapmalıyız.
Ha?
Hı?
Oo. Sence Charlie hangisini sever? Bluetooth kulaklık, akıllı saat, V R gözlüğü.
Aa, daha az teknolojik bir şey olsa, mesela bir çiçek.
Çiçek mi? Neden çiçek istesin ki?
Gitmemiz gerek Mike.
Ha?
Merhaba çocuklar. Şu işe bakın. Tam size bir sürpriz hazırlıyordum ki <laughs> hayalet saldırdı. Raijin adında bir altıncı seviye. Hayalet izini Brooklyn Köprüsü'nde görüyorum.
Brooklyn Köprüsü mü? Annemle babam orada.
Alışverişin beklemesi gerekecek.
Hadi Ghost Force!
Ghost Force! Parıltıdan korkma!
Fury!
Crash!
Ghost Force!
Aa!
Annemle babam nerede?
Huh, güvendeler. Demek ki gidip hayalet avlayabiliriz.
Aa, özür dileriz. Sadece filmimizi çekmek istemiştik.
Kızımız kameranın pilini getirirken geç kaldı. Doğaçlama yapmalıydık.
Özür dilerim. Bunların hepsi benim...
Görevin. Hayaleti durdurmak bizim görevimiz. Hadi Ghost Force!
Hı hı.
Biri beni buradan indirebilir mi lütfen?
Peki bana neden sizinkilere pili götürmek zorunda olduğunu söylemedin?
Hediye almalıydın. Ben yapabilirim sanmıştım.
Nasıl? Benim bilmediğim bir ikizim falan mı var?
Durum hiç iyi görünmüyor Bayan Jones.
Buna uygun bir şeyim var. Ah, size şahsen sürpriz yapmak istiyordum ama sanırım bekleyemez.
Harika, iletişimimiz kesildi.
Fury! Sen iyi misin?
Bir şeyim yok ama çarpılınca neredeyse tüm enerjim bitti.
Oh!
Bu da kim böyle?
Ee, sanırım Bayan Jones'un sürprizi bu. Raijin bir batarya gibi ve şu antenden kendini şarj ediyor.
Ben anteni hallederken siz de yeni arkadaşa destek olun. Oklarımla kısa devre yaptırabilirim.
Hayır, sana yardım edeceğim.
Kendim yapabilirim. Sen Fury'ye yardım et. Bö enerjisi neredeyse bitecek.
Saçmalama Liv. Her şeyi tek başına yapamazsın.
Tamam, Crash benimle gelsin ama dikkatli ol.
Ne zaman değilim ki? Flexi kalkanı! Tuhaf bir zaman biliyorum ama kimsin sen? Sen kimsin arkadaşım?
Benim adım Globe. Seninle tanıştığıma memnun oldum Andy.
Ben de. Dur, adımı nereden biliyorsun? Biz tanışmış mıydık?
Olumlu. Şimdi tanıştık. Ben Globe.
Evet, söylemiştin ama bu zırhın altında gerçekte kimsin? Yani ortak ders mi alıyoruz? Ama Drake değilsin değil mi?
Ben Globe.
Spektral ok! Hayır, fazla güçlü.
Hayır!
Dikkatini dağıtmanın yolunu bulmalıyız.
Ben dikkat dağıtma sanatı için programlandım.
Ekip çalışması. Octokedi!
İşte bu.
Hedef etkisiz hale getirildi. Laboratuvara, labaro, lab, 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 laboratuvara.
Aa, Bayan Jones.
Bu belirsizliğe dayanamıyorum Bayan Jones. Bu yeni çocuk kim?
O çocuk değil. Globo bir Y Z yani yapay zeka.
Yani sadece bir robot mu?
Hayır, o bir robot değil Mike. Globo bir bilgisayar algoritmasıyla sizinle aynı görevi yerine getirmek için programlandı. Ama hala biraz hata veriyor.
Vay canına. Bunu tek başınıza mı yaptınız Bayan Jones?
Hmm, neredeyse. Eski bir arkadaşımdan biraz yardım aldım.
Güzel. Dört kişi olduğumuza göre her şeyi kendin yapmak zorunda değilsin artık.
Mike, randevun ne oldu?
Charlie mesaj attı. Hava kötüleştiği için yarın erteledi.
Merak etme baba, pili hemen size getiriyorum.
Ee, aslında...
Baban hafıza kartını da unutmuş. Çekimi erteliyoruz tatlım. Yani artık gelmek zorunda değilsin.
O filmi asla çekemeyecekler.
Merhaba Mikey, bil bakalım ne getirdim.
Yeni basketbol formanı mı?
Aa, hayır.
Yeni spor ayakkabılarını mı?
Hayır.
Son çıktığın derginin kapağını mı?
İşte.
Yeni takçık akıllı saatimi daha piyasaya çıkmadı bile.
Bağlantılarımı kullandım diyelim. Çünkü şu an Takçık A Ş'nin yeni yüzüne bakıyorsun.
Bu, bunu, bunu bana mı aldın sen?
Başka kime olacak? Bu dünyanın en gelişmiş akıllı saati. Ve böyle şeyleri ne kadar sevdiğini biliyorum. Ve ayrıca benim sesimden tavsiyeler veriyor. Artık hayranlarım her an onların yanında olduğumu hissedebilir. Biraz basket oynayalım mı? O zaman dengeli bir kahvaltı yap.
Oo, sağ ol baba.
Ah, rica ederim evlat. Kim bilir? Belki tavsiyelerim hoşuna gider ha?
Çok sıkıldım ben.
<laughs> Biliyorum, çok şirin.
Birileri mutlu görünüyor. Spook Out'ta rekorunu mu kırdın?
Ya da belki Charlie ile ilgili bir şeydir.
Ders başlamak üzere. Ama bitince neden biraz basket atmayalım?
Yok artık. Yoksa bu en yeni...
Hı hı.
Ay inanamıyorum. Bayıldım.
Yeni Michael Collins saatimi çok havalı.
Çok havalı. Çok güzelmiş.
Peki biyometrik arayüzü nasıl? Gerçekten de tüm evini otomatikleştiriyor mu?
Deneyebilir miyim?
Ee, tabii ki. Ama dikkatli ol. Babam onu da bu sabah verdi.
Nedenini anlıyorum. Yani bu saat basketbol severler için yapılmış. Baban bunu verdi çünkü tavsiyeleriyle onun gibi bir basketbolcu olursun diye umuyor. Bu da uzak bir ihtimal.
Uzman görüşün için sağ ol Doktor Drake. Ama babasının bunu ona vermesinin tek sebebi Mike'ın teknolojiyi sevmesi.
Ah, Junior'ın avukatlığını yaptığın için sağ ol.
Hı?
Aa...
Ne?
Ah, ne? Neler oluyor? Ah, Bayan Jones tam zamanında.
Aa, affedersiniz çocuklar, kestireyim derken uyumuşum. Her neyse, bir korkulukla karşı karşıyasınız. Yanından geçtiği herkesi korkudan donduran beşinci seviye bir hayalet.
Bu gece izleyiciler
Ha?
Ha?
coşmuş.
Saatim. İşte.
Bu gece izleyiciler coşmuş.
Ha?
İyi oyunlar çocuklar.
Ha? Aa, hayır. O benim saatim.
Ee, Bayan Jones, korkuluğun Mike'ın saatiyle birleşmesi kötü bir şey mi?
Hmm, bir bakalım. İnsanları dondurma gücü bir saat devirleştiği zaman ne olur? Canınızı kurtarın.
Mike olmadan olmaz.
Getir onu Andy, ben geçit açarım. Mist! Spektral geçit!
Acele et Globe. Yardıma ihtiyaçları var.
Ya biri dünyanın en büyük basket topunu şişirdi ya da şehrin yarısı dondu.
Saatimi aldı. Babam onu bana yeni vermişti.
Güvendeyiz Bayan Jones ama nedir bu zaman öcüsünün zayıflığı? Bayan Jones? Bayan Jones cevap vermiyor.
Hadi Ghost Force!
Hadi Ghost Force! Ghost Force! Parıltıda korkma! Fury!
Crush!
Ghost Force!
Ghost Force!
Kaçmaya zamanları olmadı.
Zaman. İşte bu. Zaman öcüsü saatinle birleştiğine göre sadece insanları dondurmuyor, zamanı da donduruyor.
Bayan Jones'un cevap vermemesinin nedeni de bu herhalde.
Tamam, bir düşünelim. Saatin kolları hayalet aktif hale geldiği zaman üst üsteydi. Belki kolları durdurabilirsek.
İlk yarı gösterisi bitti. Oyuncular sahaya.
Crash!
Oh!
Au!
Aa!
Oh!
Ne yapıyorsun?
Saatimi geri alıyorum.
Onu hiç böyle görmemiştim.
Bunu bayağı kişisel hale getirdi.
Sakinleştirmeliyiz yoksa işimiz biter.
Fraktal güç! Ah! Ah! Ah!
İyi misin dostum?
Ah!
Crash, biraz sakin olmalısın. Saatini geri alacağız ama birlikte, tamam mı?
Tamam, planımız nedir?
Saatin kolları üst üste gelmemeli. Crash, sen hayaleti yakala ki kadranına ulaşabileyim. Sonra sen de patlatırsın Fury. Spektral ok!
Görüş alanımda. Ellerini iyice yapıştıracağım.
Fury bir şey yaramıyor.
Tavsiyelerime uy, sen de Collins ailesinden ol.
Ha?
Ha? Sen ne yaptın? O hayaleti şu kadar sonra böğleyecektik.
Özür dilerim ama ne dediğini duymadın mı? Drake haklıydı.
Ama o senin baban değil ki. O bir saat. Ve Drake hiçbir konuda haklı değil. Söyle onu Mist.
<gasps> Hayır!
Yakalanmış.
Özür dilerim. Hepsi benim hatam. Her şeyi mahvettim.
O hayalet bunun bedelini ödeyecek.
Fury dur!
Sen kimin tarafındasın Crush?
İntikam istediğini biliyorum. Ama biraz sakin olmalısın. Yoksa işler daha da kötüye gidecek. Lütfen benim yaptığım hatayı yapma.
Peki ne yapacağız?
Mist'in planına uyacağız. Daha çok yeri zaman dondurucuyla vurmadan acele etmeliyiz.
Ben yakalarım. Sen de kadranları hallet. Sanırım birileri yakalandı. Crush!
Bu bir dişli.
Ve saatin kadranlarını döndürüyor.
Pekala, bozalım şu mekanizmayı. İşte bu.
İyi bir uyku bir sporcunun daha da güçlü olmasını sağlar.
Fury.
Aa, sen şimdi görürsün uykuyu. Hı. Crush dişliler.
Hallediyorum kardeşim. Fraktal güç.
Hı. Uyku zamanı. Ejder gol. Hı.
Oh, evet.
Aa!
Aa.
Yaşasın! Kardeşim artık heykel değil.
<laughs> Seni gördüğüme sevindim Fury.
Özür dilerim Mist. Aklımı sadece görevimize vermeliydim ama... Drake doğru söyledi. Babam bu saati bana onun gibi bir basketbol yıldızı olmamı istediği için verdi.
Öyle bile olsa sen her zaman takımımızın yıldızısın.
Globe aksiyona hazır.
Pekala, hadi bakalım parti başlasın. Ha, haritamda hiç bö enerjisi göremiyorum. Nerede saklanıyor olabilir bu uyuz hayalet?
Ee, bö kapsülünde.
Görev tamamlanmış sanırım. <laughs>
Ah, sonunda artık uyumaya geri dönebilirim.
Evet, Mike Collins, oğlum. Hayalet saldırdığında o sınıfta olmalıydı.
Merhaba baba.
Mike, sen iyi misin? Duyduğuma göre okulunuzda yeni bir hayalet olayı olmuş. Çok endişelendim.
Her şey yolunda baba. Ben iyiyim. Ee, baba, tavsiyelerinin hepsi çok güzel. Ama biliyorsun basketbolu o kadar da sevmiyorum.
Özür dilerim. O tavsiyeler hayranları için. Seni sevmediğin bir şey yapmaya zorlamak istemem. Seni olduğun gibi seviyorum Mikey. Yakıtımızı alalım ve güne başlamak için sağlıklı bir kase gevrekten daha iyisi yoktur. Ben olsam daha iyi ifade edemezdim.